Evet, Migros Hemen'le günün manşeti tabii ki Okan Buruk. Okan Buruk'la anlaşmaya yakın olduğu iddia ediliyor Galatasaray'ın. Ee, Okan Buruk'un on iki yıllık yaklaşık e, futbolculuk kariyerinden sonra Galatasaray'da teknik direktör olarak hizmet vereceği konuşuluyor. Son bilgileri senden alalım.
Bir kere şöyle başlayayım. Galatasaray'da yapı bu kez doğru şekilde e, kuruluyor. Önce e, tabii ki kulüp başkanı Sayın Dursun Özbek mazbatasını aldı. Daha sonra e, futbolun başına Cenk Ergün getirildi. Henüz resmi açıklama olmasa da Cenk Ergün çok aktif bir şekilde, faal bir şekilde görevine başladı. Muhtemelen de yarın artık resmi açıklama gelir. E, ve akabinde de e, daha sonra e, teknik direktör belirlendi. E, Okan Buruk artık Galatasaray'ın teknik direktörü. Her ne kadar ıslak imza, resmi sözleşme e, imzalanmamış olsa da e, taraflar prensipte anlaştı. Zaten Okan Buruk Galatasaray'la e, maddi şartlar, para pul vesaire konuşmadı. E, dün aynı zamanda Sportif A Ş'de başkan vekilliği görevini yapacak olan, futbolun başında e, bu süreçte e, mesai harcayacak olan Erden Timur da e, Okan Buruk'la e, telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Okan Hoca e, yarın e, Fransa'dan, Paris'ten dönecek. E, zaten Sayın Başkan Dursun Özbek de e, bu akşam saatlerinde Ankara'dan döndü. E, ikili e, ve aynı zamanda tabii ki Erden Timur da bir araya gelecekler. Ve iki yıllık bir sözleşme imzalanacak. E, hep e, zaten e, Dursun Özbek göreve geldiğinden bu yana, hatta seçim sürecinde de belirtmiştik Okan Buruk'un e, tek yerli hoca adayı olduğunu. E, neden Okan Buruk? Şöyle açalım. E, Galatasaray e, eğer çalışacak ise yabancı bir teknik adamla A klas bir hocayla çalışmak istiyordu. Yani Fenerbahçe'de bir Jorge Jesus örneği var. Galatasaray iki yıldır şampiyon olamıyor. E, geçmişte yaşanan bir Igor Tudor vakası var. E, tabii ki Fatih Terim boşta olduğu için e, ne diyeyim, düşük kalibrede bir yabancı teknik adam getirdiğinizde Demokles'in kılıcı gibi Fatih Hoca'nın ismi hep ensesinde olacaktı. Taraftar sürekli olarak e, keşke Fatih Terim gelseydi yorumları yapacaktı. Kim gelirse gelsin hocayla kıyaslanacaktı. E, o yüzden güçlü bir yabancı teknik adam eğer olacaksa e, çalışmak istiyordu Galatasaray. Ama gitti Marco Reus'a yedi milyon euro. De Zerbi'ye gitti beş milyon euro. E, e, zaten Galatasaray'ın birçok ödeme yükü var. E, bu parayı e, teknik direktörlere vermektense transfer bütçesi olarak güçlü, iyi bir kadro kurmanın daha doğru olacağını e, düşündü Sayın Başkan Dursun Özbek ve ekibi. Aynı zamanda e, Galatasaray'ın e, önümüzdeki sezon tek kulvarda mücadele edecek olması. Diğer sebep e, baktığımız zaman Süper Lig'de Son on beş yılda sürekli olarak yerli teknik adamların şampiyonluk hedefine ulaşıyor olması. Ee, yanlış hatırlamıyorsam son şampiyonluğa ulaşan yabancı teknik adam Fenerbahçe. Ee, herhalde iki bin altı iki bin yedi sezonu Artur Zico. Sonra yok. Yabancı bir teknik adamın şampiyonluğa ulaştığı bir e, sezon. E, tabii ki bunlar da alt alta konunca e, net bir şekilde tek e, yerli aday olan Okan Hoca konusunda Galatasaray yönetimi e, dün sabah saatlerinde karar kıldı. Temasa geçildi. Zaten Okan Buruk çok uzun süredir Galatasaray'da çalışmak istediğini söylüyordu. E, ve nitekim de artık e, taraflar prensipte dediğim gibi e, anlaşma sağladı. Zaten e, Okan Buruk boş mukaveleye de e, imza atmaya hazır olduğunu, Galatasaray'a hizmet etmek istediğini Erden Timur'a belirtti. Yani o yüzden para pazarlığı da e, yaşanmayacağı için e, Galatasaray için e, hem de Okan Hoca için hayırlı olsun diyelim. E, dediğim gibi iki yıllık sözleşmeye imza atacak Okan Buruk.
Yarın gelecek değil mi Okan Hoca? Yarın mı toplantı yapılacak?
Evet, e, yarın, yarın İstanbul'a gelecek.
Son görüşme yarın mı yapılacak?
E, en geç salı günü artık bu iş resmiyete kavuşur. E, bir sıcak bilgi daha verelim. E, Galatasaray yönetimi e, ne Torrent'le ne Sensibile'yle yüz yüze bir görüşme gerçekleştirmeyecek. E, yarın e, iki futbol adamının da e, avukatları yetkilendirilmiş.
Hı.
Galatasaray yönetimi iki ismin de avukatıyla bir araya gelecek direkt.
Yarın mı yine?
E, sözleşme. Evet, yarın.
Hı hı.
E, yani Okan Hoca olayı, e, o operasyonun belki e, gecikmesi, zaman alması halinde salı gününe kalabilir. Resmi açıklama için bahsediyorum.
Hı hı.
Yani Okan Buruk'la Galatasaray'ın anlaşması sadece bir dakika sürer Kevser. Yani taraflar bir araya gelir. Boş sözleşme imza atar Okan Hoca. O iş biter. E yani Okan Hoca konusu çok e, Galatasaray için vakit alacak bir durum değil. Artık taraflar anlaştı. E, sadece bir prosedür gereği evrak imzalanacak. Artık kadro yapılanması konusunda da e, Okan Hoca'yla e, hareket ediyor Galatasaray Kulübü. Yani çok açık bir şekilde Galatasaray'ın teknik direktörünün Okan Buruk olduğunu e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Yarınki süreç dediğim gibi Torrent ve Sensibile'nin e, sözleşme fesihleri için e, yaşanacak. E, avukatlarıyla bir araya gelinecek. E, bu tazminat, aynen tazminat bedelinin daha aşağıya çekilmesi için iki taraf e, Bayağı bir e, zorlu bir pazarlığa oturacak bakalım.
Tazminat pazarlığı yapılacak. Şimdi Galatasaraylı taraftarlar da tabii ki heyecanlılar. E, uzun süredir bunları bekliyorlar. Yani teknik direktörleri de bir belli olsun da önce bir başkanı beklediler. Sonra teknik direktörü, artık bir transferler gelsin istiyorlar. Hazırlansın takım istiyorlar. İzleyicimiz Salih Bey sormuş. İyi yayınlar Kevser Hanım. Pazartesi günü açıklanır mı e, diye sormuş sana. Ama pazartesi herhalde yarın resmi açıklamaya yetişmez değil mi?
Yani eğer ki Torrent'le Sensibile operasyonu e, hızlı bir şekilde sonuç alınırsa o noktada, o görüşmede, o zaman belki yarın akşam saatlerinde de olabilir ama artık dediğim gibi yani bu iş sadece prosedürden ibaret. Ee, izleyicimize de söyleyelim, herkese de söyleyelim. Yani Galatasaray'ın teknik direktörü artık Okan Buruk bu hafta içinde de açıklanacak. O biraz dediğim gibi e, Torrent ve Sensibile konusundaki fesihler sonrasında e, zaten Torrent'in feshi sonrası belki e, bir saat içinde Okan Buruk'un da resmi açıklaması gelecektir.
Peki sence Okan Buruk başarılı olur mu Galatasaray'da? Yıllardır takip ediyorsun Galatasaray'ı. Ee, hakikaten iyi de bir muhabirsin. Bunu herkes de biliyor. Senin yorumunu merak ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani e, bir kere e, yerli teknik adamlar Türkiye'de başarılı oluyor. Yani burada e, Türkiye'nin futbol iklimi çok farklı. Çok açık bir şekilde. E, Okan Hoca camiayı tanıyor. Yani e, bu kulüpte yedi şampiyonluk kazanmış. Avrupa Kupası kaldırmış. Önemli başarılara imza atmış bir isim, bir futbol adamı. Sadece futbol olarak da değil, teknik adam olarak da rüştünü ispat etmiş bir isim. Yani Akhisar gibi bir takımda Türkiye Kupası'nı kazandı. Başakşehir'e gitti. Abdullah Avcı'nın yıllarca şampiyon yapamadığı Başakşehir'e geldi ilk sezon direkt şampiyonluğa ulaştırdı. Ee, yani ben açıkçası Okan Hoca'nın başarılı olacağına inanıyorum. Ama nedense e, Galatasaray'da son dönemde e, çeşitli kampanyalar yapılıyor. İşte e, yani çeşitli kampanyalar yapılıyor.
Neyler yapılıyor anlayamadım. Hı. Hı hı.
İşte Okan Buruk'u istemiyoruz ya da işte X bir kişi gündeme geliyor, onu istemiyoruz, bunu istemiyoruz vesaire. Ya da Fatih Terim'le kıyaslanıyor. Hangi isim gündeme gelirse gelsin. Yani Fatih Hoca Galatasaray'ın yaşayan efsanesi. Ee, bu kulüpte yirmi kupa kaldırmış. sekiz şampiyonluk yaşatmış. Ee, çok üst düzey bir futbol adamı. Ama e, her gelen teknik adamı da onun gölgesi ve baskısı altında bırakmak e, Galatasaray'a zarar veriyor. Çok açık konuşmak gerekirse. Yani Okan Hoca'ya Galatasaray camiasının ve taraftarının tamamının destek vermesi lazım. Ee, bir kere yani Galatasaray o kadar dibe vurmuş durumda ki E, hani bu e, inşaatın üstüne bir tuğla daha koysa zaten çok başarılı gözükecek, daha iyi gözükecek. Ama Galatasaray'ın istediği geçen yıldan daha iyi bir Galatasaray değil. Galatasaray'ın istediği şampiyonluğa ulaşacak olan ya da o yarışta iddialı hale gelecek olan bir e, takım görebilmek. E, burada da iş biraz e, yönetime düşüyor. E, o yüzden Galatasaray'ın e, ve Dursun Özbek'in açıkçası Okan Buruk'un başarılı olması için iki bin on yedi yılında neredeyse e, onda on bir transfer isabeti başarısı gösterdi Dursun Özbek yönetimi. İşte o Feghouli'ler, Maicon'lar, Mariano'lar, Fernando'lar, e, Gomis'ler. O, o transfer sezonuyla Galatasaray iki yıl üst üste şampiyon oldu. Yani benzer bir e, transfer dönemine ve başarısına imza atması lazım Galatasaray'ın. Çünkü rakipleri gerçekten çok iddialı. Okan Hoca'nın işi de kolay değil, açık söyleyelim. Yani belki de son yılların en çok her anlamda dibe vurmuş kadrosunu e, devralacak.
Evet.
Ve aynı zamanda bakıyorsunuz rakibiniz Fenerbahçe. Jorge Jesus gibi bir marka var. Artı Fenerbahçe'nin özellikle geçen yıldan itibaren oturmuş bir kadrosu var. Beşiktaş'a bakıyorsunuz. Orta sahası Joseph Gedson. Bir sürü e, genç oyuncu e, öz sermayesinden e, yükselmiş. Çok başarılı, yetenekli, gelecek vadeden oyuncusu var. Yani e, Trabzon geçtiğimiz yılın şampiyonu, yine transfer döneminde şu anda şampiyonu, inanılmaz takviyeler yapıyor.
Takviyeler yapıyor. Evet. Evet.
Yani çok zor. E, yarışa neredeyse üç sıfır geride başlıyorsunuz. Rakiplerinize de e, baz alırsak. O yüzden işi çok zor. E, Galatasaray taraftarının e, gerekli krediyi göstermesi lazım. Yani Igor Tudor'a yaptıklarını ya da Tudor'a yapılanlar diyeyim, Okan Hoca'ya yapılmamalı. Yani e, evet.
Tahammülsüzlük olmamalı diyorsun.
Kesinlikle yani Tudor e, yanlış hatırlamıyorsam ya ikinci ya üçüncüydü görevden alındığında. E şimdi bu sefer bu süreç yaşanmamalı bence yani. Okan Buruk e, ben birebir dinlediğim için biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam e, iki bin on üç yılında bir röportaj yapmıştım kendisiyle. E, ya da iki bin on dörtte olabilir. Akhisar'da hocaydı. Daha yeni gelmişti. Mesela Galatasaraylıların işte geçtiğimiz dönem başkanlık yapan Sayın Burak Elmas'ın da kırıldığı nokta iki bin bir yılında Galatasaray'dan ayrılıp Inter'e gitmesi. Yani Okan Hoca'yı dinleseniz o kadar güzel o süreci gerçekleriyle anlatıyor ki hak verirsiniz yani. O yüzden bence Okan Buruk e, Galatasaraylıları e, incitecek bence e, Öyle çok vahim bir imza atmamıştır. İmza attığı zaman da yani atmış olsa da özür diler Okan Buruk. Mesela çok açık bir şekilde söylüyor. Tudor'la yaşadığı bir tartışma vardı. Biri Başakşehir'in hocasıydı, biri e, Galatasaray'ın hocasıydı. Çok sert bir çıkış yapmıştı Okan Buruk. E, ama ertesi gün sinirle bu açıklamaları yaptım. E, isim önemli değil. Galatasaray'ın teknik direktörüne her kim olursa olsun böyle çıkış yapmamalıydım. Özür diliyorum dedi. Yani e, ben şahsen çok eski tanıdığım için Okan Hoca'yı, e, o her zaman Galatasaray değerlerine e, yakışan şekilde e, hareket etmiş bir futbol adamı.
Hı hı.
E, ben iki tarafa da hayırlı olsun diyorum. Dilerim başarılı olur Okan Buruk.
Peki Migros Hemen'le günün manşeti sona erdi. Şimdi transfere geçeceğiz.